Tıraş veya saçları kısaltmak. Birinci tahallül. Tıraş olmak haccın vaciplerindendir. Daha önce tıraş ile ilgili hadisi şerifi paylaşmıştık. Öncelikle tavsiye ustura ile ihramdan çıkmaktır ama saçların kısaltılmasıyla da ihramdan çıkmış olunur. Daha önce ustura olanlar üzerinden tekrar ustura yapmaları gerekir. Hanımlar saçların ucundan bir parmak boğumu kadar keserek ihramdan çıkarlar. Taş atma, kurban kesme ve tıraş olma sırasına göre yapıldıktan sonra cinsel ilişki hariç tüm ihram yasakları üzerinizden kalkar. Bu duruma birinci tahallül denir. Böylece birinci ihramdan çıkarak normal elbiselerinizi giyebilirsiniz. Şimdi sizlere bir hadisi şerif paylaşmak istiyorum. Abdullah bin Abbas radıyallahu anh rivayet etmiştir. Sahabeden biri Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve selleme gelir ve şöyle bir soru sorar. Şeytan taşlamadan ziyaret tavafını yaptım, olur mu diye sordu. Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem zararı yok, olur cevabını verdi. Bir başka sahabi kurban kesmeden tıraş oldum, olur mu diye sordu. Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem zararı yok, olur buyurdu. Bir başka sahabi şeytan taşlamadan kurban kestim, olur mu diye sordu. Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem zararı yok, olur buyurdu. Bu rivayette de görüldüğü gibi hac amellerinin birbirinden önceye alınmasında veya sonraya bırakılmasından dolayı herhangi bir ihlal söz konusu olmamakta ve ceza terettüp etmemektedir. Ancak biz yine de elimizden geldiği kadar en güzelini yapmaya çalışacağız.